Sıradaki soru iki yüz bin lira değerinde ve dokuzuncu sorumuz geliyor. Ahmet Hamdi Tanpınar'ın toplam beş bölümden oluşan Beş Şehir adlı eserinde adlarının geçtiği bölümlerin altında anlatılan kaç şehir vardır? A bir, B üç, C beş, D seksen bir.
Ben bu beş şehir olayını duydum ya. Ama ben mesela edebiyattan falan da hiç anlamam. Sayısalcıydım zaten. Mesela dokuz onda da ben görebilirdim edebiyat derslerini ama okula gitmedik. Pandemi vardı. Beş Şehir adlı eserinde adlarının geçtiği bölümlerin. Ya beştir ya. <laughs> Yanlış bilirsem elli bin, doğru bilirsem iki yüz bin. Dört katı. Beş şehir.
Ama yok bana yüz bin lira yeter dersen yüz bin lirayla gidersin eve.
Çekilebilirim.
Evet.
Ya bir şehir yoktur çok eminim. seksen bir de yoktur. Ne alaka? <laughs> Beş Şehir adlı eserinde nasıl?
Niye yoktur? Niye yoktur seksen bir?
Ya adam seksen bir şehri anlatmaz yani. Hani
Ahmet Hamdi Tanpınar.
tanımıyorum. Yani duydum. Sayısalcıyım ben ya. Beş bölüm, beş şehir. Şimdi seksen bir şehri niye beş şehir diye anlatsın? Çok büyük risk alıyor olacağım ya. Ya bir değil.
Türkiye'de kaç il var biliyor musun?
seksen bir. Ama beş şehir demiş. Beşini mi çok seviyordu acaba? Beş şehir.
Şimdi burada fikir yürütmeye çalışıyorsun tabii ama Ahmet Hamdi Tanpınar'ın hiçbir şekilde uzaktan yakından yanından geçmediğini onu biliyoruz. Değil mi? Evet. Ama mantık olarak diyorsun ki böyle bir yazar var ki Türkiye'nin en önemli romancılarından birisidir. Beş Şehir adlı eserinde kaç tane şehri nasıl bulabileceğimi mantık yürüterek bulmak zorundayım diyorsun ve diyorsun ki bu seksen bir değildir.
Evet. Yoksa seksen bir şehir adlı eserinde olurdu. beş mi seksen bir mi? Üçü de eledim gibi yani. Üç değildir.
Hangisini eledin?
Ben bir ile üç, bir ile üç değil yani. Değil bence. beş ya da seksen bir. beş şehir.
Beş şehir olduğuna göre de beştir diyorsun.
Evet.
Ama bir şaşırtmaca da var mı diyorsun.
Sayısalcı. Evet işte.
Çünkü içinde ve bu aynı zamanda iki yüz bin liralık bir soru. Bu kadar da kolay olamaz diyorsun.
Beni mi kandırıyorsunuz acaba? Kolay mı böyle hani?
Biz seçenekleri sunuyoruz sadece.
Beş şehir ya. Ben kitap okumaya falan başlayacağım.
En azından böyle bir şey yaradı bak.
<laughs> Şehir. Ama anlatılan şehir. Mesela ben bir şehri anlatırken öbüründen de bahsederdim. Sonuçta bir şehrin ismi geçmişse saymışlardır. Şimdi ben sayısalcıyım. Öyle baktığımda beş şehir beş.
Meseleye öyle bakayım diyorsun. Değil mi?
Evet, ben de öyle çalışıyor.
Tekrarlıyorum, bu soru iki yüz bin lira değerinde.
Beş şehir, beş bölüm. Bir şehri de bir bölümde mesela hadi diyelim beş bölümde birer, her bölümde bir şehir anlatsın. E neyini anlatacak? Yemeğini, olsunu, busunu, tamam.
Yemek kitabı yazmıyor yalnız biliyorsun.
<laughs>
Ve araştırma da yazmıyor Ahmet Hamdi Tanpınar.
O zaman beştir. Şimdi seksen bu kadar e, hani şeyini anlatacak bir şehrin seksen birini sığdıramaz. Altında anlatılan kaç şehir vardır?
Zaten ben bu sorunun Türkçesini de anlamadım bu arada. Evet.
Çok açık değil mi?
Hayır.
Tekrarlayalım mı?
Olur.
Ahmet Hamdi Tanpınar adlı bir yazarımız, bir romancımız var. Tamam mı? Burada tamam mıyız?
Tamam, burayı, burada tamamız.
Burada tamamız peki. Ve bir eseri var. Beş Şehir adlı bir eser bu.
Hı hı.
Adı Beş Şehir.
Adı Beş Şehir.
Evet. Bu eserde adlarının geçtiği bölümlerin altında, demek ki bölüm bölüm yazmış. Diyor ki altında anlatılan kaç şehir vardır?
Ama şu an seksen bir çok mantıklı gelmeye başladı.
Hı?
seksen bir çok mantıklı. Bir değil, üç değil. beş mi seksen bir mi? Hiçbir fikrim yok ya. Sayısalcı mantığım el vermiyor, burada tıkandım.
Tekrarlıyorum. Şu anda yüz bin liram var. Ben çekiliyorum dersen yüz bin lirayla eve gidersin. Ama illa bir cevap vereceğim ve ben bunu iki yüz bin liraya çıkartırım. Şansımı kullanacağım en azından. Dersen ki dörtte bir, bu durumda belli ki o şansın oranı iki yüz bin liraya ulaşırız. Ve belki üç yüz bin liralık soruyu açarız. Ama yanlış cevap verirsen de elli bin lirayla gidersin eve.
Beş Şehir adlı eserinde adlarının geçtiği bölümlerin altında anlatılan altında kaç şehir? Şimdi beş şehir olduğunu varsayıyorum. Hadi cevap beş olsun. beş böl- beş bölüm var. O zaman mesela ben derdim ki birinci kitap bilmem ne şehri, ikincisi şu şehri. Böyle beş tane yapardım. Sonra hepsine de hangi şehri...
Eserin adını da beş şehir koyardım diyorsun.
Hayır koymazdım işte. Hangi şehri anlattıysam o kitaba onun adını verirdim. Hepsine beş şehir demezdim. İşte ben biraz seksen bire kaydım. Risk alıyorum.
Peki. Ne düşünüyorsun?
seksen bir.
Cevap vereceğim diyorsun yani.
Vermeyi düşünüyorum şu anda.
Peki.
beş bölüm.
seksen bir çok mantıklı. Bir de üç çıkarmış. beş şehir. Şimdi bu büyük bir adam, büyük bir isim. üç şehri, beş şehri anlatmakla bırakmaz. Bırakmaz yani. Bir de şimdi yazmak istiyor. seksen binde yazsın. Lütfen yazmış ol. seksen bir çok mantıklı. Mesela çekilsek sonra cevabını öğrenebiliyor muyuz?
Karar verdikten sonra illaki cevabı göreceğiz zaten.
Ha.
Yani sen bu soruya cevap vermeye karar versen de göreceğiz, vermesen de göreceğiz.
Çekilmek çok iyi bir seçenek. O da E şıkkı bende. Ya beşse? Çok üzülürüm. Çok zor bir karar ya. Hiç gelirken böyle bir karar vermek zorunda kalacağım bilmiyordum. Ama bence çekilmek en mantıklısı. Ben çekilmek istiyorum.
Emin misin?
Değilim. Tamam, cevap vereceğim.
Öyle mi?
Vereceğim. Vereyim ya. seksen bir diyeyim. Bende de genel kültür sıfır. Ne akılla geldim onu da bilmiyorum. Kaç şehir vardır?
Çekileyim.
Verdin mi kararını?
Çekileceğim.
Peki. Son kararın mı?
Çekiliyorum, son kararım.
Cevap verseydin ne cevap verirdin?
İşte veremezdim. O yüzden <laughs> çekildim. Ama tam seksen bir derdim.
Ne derdin?
Tam seksen bir.
Öyle mi? Peki. Türkiye seksen bir il ne zaman oldu? Daha önce il sayısı kaçtı hatırlıyor musun? altmış yedi idi.
Ay beşmiş.
seksenlerle doksanlar arası diye hatırlıyorum seksen bir il oldu Türkiye. Ve Ahmet Hamdi Tanpınar da Ahmet Hamdi Tanpınar da aşağı yukarı hatırladığım kadarıyla altmışlarda vefat etmişti. Ama soru senin matematikçi olmanla doğru orantılı, zaten çok söylediğin gibi değil mi?
<laughs> Ay, iyi ki çekilmişim, tamam.
Yani maalesef.
Gerçekten.
Ya. Olsun peki. Hiç de fena bir sonuç olmadı.
Olsun, evet.
yüz bin lirayla eve gönderiyoruz seni.
Evet. Tamamdır.
Peki iyi akşamlar diliyorum. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyorum.